Tam üzerinden devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii kastı. Hop, reklam çıktı. Ben evimi yaptım. Kapat. Al derileri. Deriler şimdi yaramayacak. Onları ekeceğim. Evet. Bu arada çok şey. Abi biliyorsunuz. Bu arada ismimi... Aa bak bir tane cam yetmiş. Yanlış koymuşuz. Şurada bir tane kumumuz kalmış zaten. At yalnız. Ya abim biliyorsunuz ismi Yunus'tur. Evet. Kum ne işe yarayacak anlayamadım da. Kum. Kumlarla ne yapabilirim? Kumlarla bir barikat yapayım yani. Birazcık tahta kalacağız. Taş al. Taş gerek değil ya da. Taş al ya, al al taş en önemlisi. Başka şey var mı? Vallahi hepsini şey harcayacağım. Bak bir tane daha koymuş. Bir tane orada. Hemen şurada. At. At. Bütün yemekleri at. Hemen şunları toplayacağım. Şey, çubuk var mı? Bakalım. Yok. Bir kılıç yapacağım, canavarları açacağım. Kazma. Çubuk. Kazma. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Bunu. Al bunu da buraya. Al yemekleri. Aç. Açtım. Evet. Açık değil mi? Evet.
Tavuk. Şeker kamışı da var. Domuz da var. Oho. Gözüm seveyim.
Yunus nereye gittin çocuğum?
Evet anne.
He? Hayır.
Evet anne. Şuradan hemen uzaklaşayım. Bir dakika. Evet. Şarap yapıyoruz. Ama madene ben niye gitmiyorum? Anne. Bak video çekiyorum. Batırma. Tavuk. Yatak şurada bir tane daha yatak yaptım arkadaşlar da. Kalmış yazık. Hadi bu da orada kalsın ya. Buraya zaten çayır gibi şey yapacağım için bu yatak burada kalabilir. Hol gibi bir şey. Can gidecek diye korktum. E biz nereye almıştık madeni de arkadaşlar? Heh burası. Hemen ne edelim. Hemen şey yapacağım arkadaşlar. Hadi.
Evet, canavarlar çıktı birazcık. Şimdi çıkacak. Onlarla savaşalım mı birazcık? Oha. Creeper. Vallahi billahi Creeper. Tek Creeper mı? Bilmiyorum. İskelet var. Yani sizle savaşmayı özlemişim la. Gel gel, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Bana vuracaksın mı seni? Bok vurursun sen. Oha! Ana! Sen nasıl vuruyorsun öyle be? Bana vurursan ölürsün. Oo! Sabah olsa kadar ben sizle uğraşırım ha. Sen, sen olmazsan olmuyorsun değil mi? Sen olmazsan olmuyorsun. Oğlum bak. Olsun. Gel Creeper. Al kendini patlatırdım al. Ay bir tane bile vuramadı. Keşke vursaydım be. Kankile. Dur alttan vuracağım ona. Alttan daha çabuk. Zehirli mi lan bu? Görüyorsunuz. Oo. Ne? Siz neysiniz öyle ya?
Gel gel gel. Siz teksiniz la. Abi. Çok eğlenceli. Böyle örümcekler. Zombi de varmış. Sen kime vuruyorsun öyle? Hatırlamadınız herhalde beni. Özledin mi lan beni zombi? Etini alalım şunun gerizekalı. Alalım şunun X P'sini. Hmm. Hiç de şey yok ya. Yaratık. Şuraya böyle şey yapacağım. Oha! Ne yapıyorsun sen? Arkancılık yaptın zombi. Ayıp ettin. Olmasın. Kime vuruyorsun? Ne sen ya? Oha siz ne güçlüsünüz lan? Anne anne. Oo. Eve gel eve. Gel sen eve gir. Evde yemek yiyelim bir. Bir yatalım sabah olsun, şunlar da ölsün gebersin ya. Şu yemekleri ısıtacağım.
Zombi eti pişiriliyor mudur lan? Şu gereksiz şeyleri atacağım ya. Bu ne? At kumu da at. Çubuğu da at. At. İki tane mi var ya? Oha! Altın saldırı. İp geldi mi? Geldi. Ee, birazcık da madende şey yapalım da video bitireceğim. Hatta şey de yapacağım. Tavuk çiftliği falan da yapacağım. Hatta bir şey diyeceğim. Çiftlik yapalım. Yok lan. Şeye gidelim. Madene gidelim. Demir bulacağım. Tarla yapacağım. Hatta şöyle yapalım lan. Bak. Al çapayı. Al bunu da. Yap bir tane çapa. Olta mı yapalım? Hayır. Çapa mı yapalım? Evet. Altı tane şey yap işte. Gideceğiz. Denizin kenarından şey yapacağız olacak. Hiç ama hiç uğraşmaya gerek yok.
Hemen buradan şey yapacağım. Çit yapacağız. Ah. Dik lazım bana ya. Bir tane bir tane. Al, kürek yaptık. Lan olta yapmışız ya. Dört tane. Tarlaya da yapacağım. Video sonlandıracağım artık. Şunu da koyacağım ya. Bitireceğim valla. Ben böyle. Ben bir şey yapayım buraları böyle. Hem madene gideceğim. Yaptıktan sonra devam ederiz arkadaşlar.